elli yediden başlayıp sekizer ritmik sayma yapan Emre kırk beşinci saymada hangi sayıyı söyler? Şimdi bu soruyu iki farklı yoldan yapabilirsiniz. iki yüz elli yediden başlayıp sekizer sekizer kırk beş defa yazarsınız. O zaman da ne olur? Süreniz biter tabii ki. Ve sınavda diğer sorulara zaman kalmaz. O yüzden bu işin kolay bir yolu var. Nasıl? Şöyle. iki yüz elli yediden başladık değil mi? Birinci sayma bu. Sonra kırk beşinci saymaya gideceğiz ya. E birincisi bu. Bundan sonra yani iki yüz elli yediden sonra kırk dört defa daha sayılması gerekecek. Yani kırk beş ile çarpmayacağız. kırk dört defa daha gideceği için kaçar kaçar gidecek? sekizer sekizer. O zaman kırk dört ile sekizi çarpacağız. sekiz kere dört otuz iki elde var üç. sekiz kere dört otuz iki, üç de elde otuz beş. üç yüz elli iki daha ilerlemiş oldu sayarak değil mi? Nereden başladık? iki yüz elli yediden. O da birinciydi zaten. kırk dört defa da bu şekilde saydık ve ikisini toplayacağız. Yani iki yüz elli yedi ile üç yüz elli ikiyi toplayacağız. Sayıları yanlış yazmadım. Evet. dokuz, on, altı. Ne oldu? altı yüz dokuz oldu. O yüzden cevabımız A şıkkı olacak. Bazen öğrenciler şu hatayı yapıyorlar. Şimdi kırk beşinci sayma diyor ya. sekizer sekizer diyor. Hemen sekizde kırk beş çarpıyor öğrenci. Sonra bununla topluyor. Tabii ki bu çıkmıyor. Bundan bir sonraki çıkıyor. Yani şu çıkıyor. altı yüz on yedi çıkıyor ve yanlış cevaba gidiyor. O yüzden tekrar söylüyorum, kırk dört ile çarpacağız. Çünkü birinci saymamız zaten belli. Biz diğer kırk dört taneyi sekizer sekizer çarpıyoruz. Sonuç bu şekilde oldu.